Edebiyatın ve Türkçenin yıldızı Süre Yayınlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Edebiyatı Cedide veya Servet-i Fünun Edebiyatı Fecr-i Ati Edebiyatı Şiiri. Test bir ne uzun başlıkmış hocam. Ve başlasın mı? Fıtı fıtı diyelim mi? Evet. Evet başlıyor. Ben Akif Hoca ile başlıyor arkadaşlar. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Yani hocam iki şey bırakılmış, hangisi denmiş, onlara çok takılmıyorsun. Hemen nokta nokta demiş yahut nokta nokta dönemi. Şimdi burada sonrası önemli, sonraki bilgiler gayet değerli diyebiliriz. Türk Edebiyatı'nda bin sekiz yüz altmıştan beri devam eden Doğu Batı mücadelesinin kesin sonucunu Batı Edebiyatı, ya pardon Doğu Batı mücadelesinin kesin sonucu Batı Edebiyatı'nın lehine olarak, evet doğru okumuşum bu arada, tayin eden sonuncu safhasıdır. Sonuncu. Pek yoğun ve dinamik çalışmalarla geçen bu sıcak safhanın sonunda Türk Edebiyatı gerek zihniyet, gerek temalar ve gerekse teknik bakımlardan tamamıyla Avrupa'yı bir özellik kazanabilmiştir. Ne zaman Avrupa'yı özellik kazanıyor canım arkadaşım yani? Batı edebiyatından alınan bazı nazım şekillerini kullanma vesaire açısından baktığımız zaman. E Servet-i Fünun hocam. Diğer adı ne Servet-i Fünun'un? Edebiyatı Cedide hocam. O zaman yahut dediğine göre öyle yahut böyle adlandırılabilir gibi. Yani Servet-i Fünun ve Edebiyatı Cedide cevap Denizli ama diğerlerini bir okuyalım. Şimdi Fecr-i Ati bin dokuz yüz dokuzda, dolayısıyla ondan önce Servet-i Fünun Edebiyatı bin sekiz yüz doksan altıda oluştuğu için hani e, işte sonuncu safa dediği, yani bin sekiz yüz altmıştan beri devam eden falan kısmı sonuncu safhası Servet-i Fünun Edebiyatı. Dolayısıyla burada böyle bir sıkıntı var. Geleceğin şafağı anlamına gelen Fecr-i Ati'nin açıklaması gibi bir şey o. Efendim Tanzimat ve Servet-i Fünun, zaten Tanzimat'tan niye bahsetti orada? Yani bin sekiz yüz altmıştan beri devam eden diyor ya. Tanzimattır o. Sonuncu safa yine Tanzimat olamaz ki. E, Servet-i Fünun Fecr-i Ati desen, Servet-i Fünun Edebiyatı bin sekiz yüz doksan altıda başlıyor. Sonra dokuz yüz birde sonlanıyor. bin dokuz yüz birde. Sonra bin dokuz yüz dokuzda Fecr-i Ati Edebiyatı var. E, bin dokuz yüz on bire kadar veya on ikiye kadar devam eden bir edebiyat oluyor. Yani Servet-i Fünun Edebiyatı, Fecr-i Ati Edebiyatı falan ikisi birlikte gibi değil, yakın değil yani. Veyahut demez, yahut demez. Milli Edebiyat ve Cumhuriyet olmaz. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D. İşte bu. Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati şiiri test bir ve soru iki. Aşağıdakilerden hangisi de Servet-i Fünun şiiriyle ilgili bir bilgi yanlışı vardır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Sembolizm ve Parnasizm etkisiyle şiirde musiki ve resmin imkanlarından yararlanılmıştır. Doğru, Parnasizm ve sembolizm vardı, bu akımların etkisi vardı. Tevfik Fikret Parnasizm'den, mesela Cenab Şahabettin hem sembolizmden hem Parnasizm'den etkilenmişti. Doğrudur efendim.
<clears throat> Dolayısıyla aruz Türkçe'ye ustaca uyarlanmış. Bu da doğru. Çünkü hani aruzda mesela kusur yoktu Tevfik Fikret'te. Neredeyse kusursuza yakın bir durumla karşımıza çıkıyor. Yani Türk okurunun karşısına çıkıyor. Ve hece ölçüsü çok az kullanılmıştır. Yani Ali Ekrem Bolayır falan böyle birkaç kişi, Süleyman Nesip falan olabilir. Bu da doğru. Anlam kapalı. Yani Süleyman Nazif'te de vardı. Heceyle onu da atlamış olmayalım hocam. Anlam kapalılığına önem verilmiş ve şiirin yorumu okurun ruh dünyasına bırakılmıştır. Yani evet, şiirlerde anlam kapalı can dostlar, doğru. Efendim anjabuman tekniğiyle şiir düz yazıya yaklaştırılmıştır. Yani Fransızca kelimesini kullanmışız ama yani şiirin düz yazıya yaklaşıldığı evet doğru bir bilgidir. Hani cümle birinci dizede tamamlanmayıp diğer dizeye sarkmış gibi. Böyle düşünebiliriz. Kulak için kafiye yerine göz için kafiye anlayışı benimsenmiştir. Hayır. Cevap ne? Edirne. Cevap E. İşte bitti. Harika. Kulak için kafiye. Neden? Recaizade Mahmut Ekrem. Kim? Onların önderi bir manada. Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati şiiri test bir ve soru üç. Bu parçada özellikleri verilen Servet-i Fünun sanatçısı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sanatçı, Türk Edebiyatı tarihinde değişme ve gelişme bakımından önemli bir yeri olan Servet-i Fünun döneminin önde gelen isimlerinden biridir. Önde gelen isimlerinden biridir dediği zaman aklıma benim Tevfik Fikret geliyor, Cenab Şahabettin geliyor. E, kaldı mı hocam? Yani şair olarak baktığımız zaman. Bakalım bir Servet-i Fünun edebi topluluğun oluşmasında ve topluluğun benimsediği sanat anlayışının hayata geçmesinde sanatçının önemli bir rolü vardır. Onun en önemli eseri olarak değerlendirilen Rubab-ı Şikeste. İşte eser verilmiş can dostlar. Kırık saz demek bu eser. Efendim ve diğer şiirlerinde şiir, ha, iki önemli isimden bakınız eserde verildi, süper. Yandan karşısındakiler ile mücadele ederken bir yandan da şiiri ve bilhassa kendi şiirinin özelliklerini açıkladığı görülür. Tevfik Fikret, evet cevap Ankara. Şimdi can dostlar hani e, Cenab Şahabettin'in eseri neydi diye içinizden geçebilir. Tamat diye bir eseri vardı. Hüseyin Cahit Yalçın zaten şair değil, yani hikaye romancı, polemikçi falan. Süleyman Nazif şair, Gizli Figanlar falan vardı. Hani Batarya ile Ateş falan vardı. Efendim yani Batarya ile Ateş'in içinde mesela heceyle yazılmış şiirlerle karşılaşıyoruz gibi. İsmail Safa evet e, şair burada yazıyor ama hani böyle e, rahmetli zaten Sivas'ta mı vefat ediyordu? Yani öyle bir şey. E, burada bana ne vefatından diyebilirsin, doğru. Biraz böyle sanatlı dille yazan ama dönemde çok fazla ismi geçmeyen Peyami Safa'nın babası yani bu. E, geçmeyen dediğim hani kaynaklarda pek geçmez. E, cevap ne? Cevap Ankara. Cevap A. İşte bu. Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati Edebiyat Şiiri Test bir ve soru dört. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangilerinin getirilmesi uygun olur demiş. Peki efendim nokta nokta dedikten sonra Türk Edebiyatı'nda özgün şiire giden yolun taşlarının döşenmeye başlandığı dönemdir.
Hmm, özgün şiire giden yol. Peki şiir dilinde, biçiminde, hayal ve duygu dünyasında görülen arayış ve dönemler Türk şiirindeki radikal değişimin habercisidir. Radikal değişim ilk olarak Servet-i Fünun'da başlıyordu. Niye? Çünkü divan edebiyatıyla olan bağlantı kesiliyordu malumunuz. Sonra efendim nokta nokta e, habercisi, sonra dönemin, dur sakin ol hocam. E, dönemin karakteristik isimlerinden olan nokta nokta in şiirleri üzerinden bu değişimin takip edilmesi mümkündür. Şairin tabiatla insan ruhu arasında kurduğu dinamik bağ. Şimdi tabiat dedi, insan ruhu dedi hocam, haklısın. Efendim e, dinamik bağ, sözcükler, biçim ve ölçü denemeleri aracılığıyla şiirde yarattığı ahenk, metindeki duygunun bu ahenkle örtüşmesiyle ortaya çıkan konu bütünlüğü ve telkin gücü, kadın ve aşk temalarını işlediği eserlerinde görülen estetik yönelim ve onun şiirde yaptığı yeniliklerden bazılarıdır diyor. Şimdi aklımıza ne geliyor can dostlar? Servet-i Fünun edebiyatı olduğu kesin. Onu anladık hocam. Efendim yani şimdi tamam. Mesela burada güzel bir nokta var. Evet, bunun şair olduğunu anladık. Ölçü denemeleri falan yaptığı için. Halit Ziya Uşaklıgil mesela şair değil. Hocam ya mensur şiirler yok mu? Var, haklısın ama o bir şiir değil. Aruz maruz falan da yok. Ölçü denemeleri de olamaz yani. O bir düz yazı, Mezardan Sesler ve e, hakikaten hani mensur şiirler ismiyle karşımıza çıkan edebiyatımızda ilk örnekleri vermiş olabilir ama bu bir şiir değil. O halde ne oluyor? İşte hani elediğim zaman da karşımıza Ankara çıkıyor. Aa, cevap. Yani Servet-i Fünun ve Cenab Şahabettin Elhan-ı Şita. Servet-i Fünun edebiyatı şiiri ve Fecr-i Ati şiiri. Test bir soruda beş. Efendim aşağıdakilerden hangisi Tanzimat edebiyatı ve Servet-i Fünun edebiyatı için ortak özellik değildir diyor. Hmm, tamam. Batılı anlamda eserlere imza atılması ortak. Nasıl yani hocam? Ya arkadaş, Tanzimat edebiyatında da batıdan alınan roman, öykü gibi yeni türlerle karşılaşmıyor muyuz? Evet. Peki yani gazete aracılığıyla girmiyor mu bunlar, makalesi, romanı, hikayesi falan? E hocam Servet-i Fünun'da nerede? Haklısın ama mensur şiiri nereye koyacağız? Aa, demek ki batılı anlamda eserlere imza atılıyor, nitelikli ürünler falan ortaya da konuyor, konmaya çalışılıyor. Aruz ölçüsünün kullanılması, yani şimdi ortak bir yön mü? Evet hocam. Neden? E çünkü Servet-i Fünun'da da aruz var. Hatta aruz en mükemmel şekilde kullanılıyor. Tanzimat'ta da öyle. Eyvallah. Peki toplumcu bir yaklaşım. Ha bir dakika orada dur. Niye? Servet-i Fünun anlayışında toplumcu bir anlayış olamaz ki. Yani nasıl yani hocam? Ya can dostlar, o bireysel bir edebiyat. İkinci Abdülhamit'in müthiş bir baskısı var. Ve bu baskı karşısında şahsiyetler hop bireysel edebiyata yöneliyorlar. En azından hapse falan girmeyelim, sorgulanmayalım gibi.
Şiirlerin içeriğine uygun başlıklar konulması zaten hem e, Servet-i Fünun'da hem de yani malumunuz e, Tanzimat'ta var. İlk kez Tanzimat'ta e, yer almış olabilir ama fark etmez, ortak yön. Arapça ve Farsça sözcüklere yer verilmesi ikisinde de yer verilmiş. E dolayısıyla yani Arapça Farsçayı terk etme ne zamandı hocam ya? Milli Edebiyat'taydı. Dolayısıyla sevgili arkadaşım cevap ne? Cevap Ceyhan. Cevap C. İşte bitti gitti. Servet-i Fünun şiiri ve Fecr-i Ati şiiri test bir ve soruda altı. Hemen bu parçada açıklaması yapılan Servet-i Fünun sanatçısı aşağıdakilerden hangisidir? Şiirlerinde resim kadar musiki de önemli bir yer tutar. O Parnasyen şairlerden tablo yapar gibi şiir yazma yöntemini öğrendiği gibi sembolistlerden de musiki taklit eden şiir tarzını öğrenir. Evet, güzel tanımlama. Peki Temaşayı Leyal Elhan-ı Şita. Evet işte bu. Elhan-ı Şita şairi olarak tanıyoruz hocam biz bunu. Harikasın. Canım arkadaşım Elhan-ı Şita ders kitaplarında da yer alır. Karın yağışını en güzel şekilde anlatır değil mi? Bir dönem bir bakarsın karlar düşer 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 ağlarım gibi bir parça aklıma geldi şimdi. Şiirlerin isimleri bile onun tabiatı anlama, anlatma konusunda göz ve kulağa vermiş olduğu önemi gösterir diyor Cenab Şahabettin. Wow, Cenap, bizim Cenap. Cevap B, işte bu, harika. Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati şiiri test bir ve soru yedi. Aşağıdakilerin hangisine verilen açıklama ayraç içindekiyle ilgili değildir diyor soru kökü. İlkin İtalyan yazınında yani edebiyatında ortaya çıkan Türk şiirinde az görülen iki dört dizeli ve iki üç dizeli bölümlerden oluşan ve uyak düzeni genellikle şu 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 şekilde olan şiir biçimidir. Peki Sone'yi nereden hatırlayacağım? Okey'den. Ne alaka hocam? on dört tane taşım var. Toplam on dört dize varmış. iki tane dörtlük, iki tane üçlük efendim. Dolayısıyla sone doğru. Efendim dize köyleştir ve kafiye düzeni A, B, B, C, B, C, Ç, C, D falan gibi devam ediyormuş. Olan üç dizelik. Burası çok mühim bence. Üçer dizelik bentlerle kurulan İtalyan nazım biçimidir. Terzerima, İtalyan kelimesinden de anladınız sanırım. Kafiye düzeni ama burada en belirgin <laughs> özellik tabii ki üçer dizeydi de bu arada. E, kafiye düzeni şöyle şöyledir diyor. Yani A, B sonrasında dörtlük var. Sonra bir tane daha dörtlük var. İşte buradaki A'nın bir tanesi diğerinde geçiyor. B'nin bir tanesi diğerinde geçiyor gibi. Yani e, o dizeler diğerlerinde geçen dizeler olarak karşımıza çıkıyor. Ne hocam bu ne? Triole. Üç tane bölüm var ya, bir, iki, üç. Üç bölümden oluşan durum. İşte ilk iki dizelik parçadan sonra dörder dizelik iki bentten oluşan on mısralı bir nazım biçimidir. Triole. Evet, hem aruz hem de hecenin çeşitli kalıplarıyla yazılabilen on dokuzuncu yüzyıl sonlarında özellikle Servet-i Fünuncuların geliştirdikleri bir nazım biçimidir. Serbest müstezat. Mesela Elhan-ı Şita bunun en güzel örneklerinden bir tanesidir. Servet-i Fünun sanatçıları tarafından Türk Edebiyatı'na kazandırılan ve aruzun kısa kalıplarıyla yazılan nazım biçimidir. Hayır.
Yani böyle bir şey yok anjabıman diye. Bir de Fransızca bir tabir ya, anladık hocam. Tamam, süper, harikasın. Cevap D, cevap Edirne, cevap E. Anjabıman neydi? Şiiri nesre yaklaştırma. Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati şiiri tespir ve soru sekiz. Bu parçada altı çizili yerlerin hangisinde bir bilgi yanlışlığı vardır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Servet-i Fünun edebiyat sanatçıları Abdülhak Hamit'in, e, Abdülhak Hamit'in şekilde yaptı. Ha, okuyamadım ya ya hocam da sen edebiyatçı olacaksın falan. Yani yapma arkadaşım, biz de bazen böyle takılıyoruz, kalıyoruz. Yani ışık tutulmuş tavşan gibi. Şekilde yaptığı yeniliği daha da genişletir. Fransız şiirinde sone ve terselima gibi nazım biçimlerini alır. Ve Mesnevi nazım biçimini yaygın ölçüde... Aa, şimdi Mesnevi bir garip değil mi? Servet-i Fünun edebiyatı ve Mesnevi. Şimdi divan edebiyatı nazım şekilleriyle bağlantı tamamen kesilmedi miydi burada? Evet hocam. Harikasın. İşte bu bilgiden yola çıkarak. E, kesinlikle Mesnevi nazım biçimini yaygın ölçüde kullanma ihtimalleri ve imkanları yoktur. Bunlar olsa olsa serbest müstezat kullanmış olabilir, soneyi kullanmış olabilir falan. Ve kalıplaşmış vezinlerin dışına çıkmaları normal. E, Türk şiirde nazım şekilleri bakımından modernleşiyor. <clears throat> Yani artık divan edebiyatına tamamen kopuş başlıyor. Türkçeyi aruza başarıyla uyguluyorlar. Tevfik Fikret bu konuda oldukça başarılı olmuş isimlerden biri ve cevap Ceyhan, cevap C, işte bu kadar. Servet-i Fünun şiiri ve Fecr-i Ati şiiri tesbir ve soru dokuz. Efendim Şermin Tevfik Fikret'e ait çocuklar için kaleme almış olduğu bir e, kitaptı. Bir soru kökünü okusaydın hocam, haklısın. Yukarıdaki eser şair eşleştirmelerinden hangisinde bir yanlışlık yapılmıştır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Efendim Şermin hece ölçüsüyle yazılmış ve çocukları eğitmek amacıyla, hani Sıtkı Bey miydi? Evet. Arkadaşı Sıtkı Bey'in ricasıyla, onun bir anaokulu vardı falan. E, böyle bir hafif bir eser yaz lütfen deyince o da yazıyor. Çocukların dil gelişimine katkıda bulunmak için çocukları da seven birisi Tevfik Fikret. Tavat Cenab Şahabettin'e ait bir eser, aynen doğru. Mezardan Sesler, Ali Siyah Uşaklıgil'in mensur şiir kitabı. Fani Teseller, Faik Ali Ozansoy. Hocam Fecr-i Ati'de değil mi? Hem Fecr-i Ati'de hem de Servet-i Fünun'da karşımıza çıkan isimlerden biridir. Fani Teseller diye bir eseri var hakikaten. Evet, bir şey daha öğrendim hocam. Harikasın can dostum. Rubab'ın cevabı. Rubab-ı şikeste Rubab'ın cevabı. Hüseyin Siret'in değil. Hayır hayır. Tevfik Fikret'in. O halde cevap ne? beş. Yani cevap Edirne. Cevap E. İşte bu kadar. Servet-i Fünun şiiri, Fecr-i Ati şiiri, tesbir ve soru on. Aşağıdakilerin hangisinde verilen bilgilerle ayraç içindeki sanatçı uyuşmamaktadır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Türk Edebiyatı'nın nazım nesre yaklaştıran ve manzumenin ilk örneklerini veren sanatçı Tevfik Fikret. Şiirde sadece bireysel konuları işleyen ve son derece kapalı anlatımda şiirler yazan sanatçı, yani saat seven fan Bardılazis sanatçıya ait Cenab Şahabettin.
İstanbul'un işgal edilmesine karşılık yazdığı bin dokuz yüz on sekizde Hadisat adlı dergide yayınlanan Kara Bir Gün çeşitli kesimlerin tepkisine neden olmuştur. Süleyman Nazif, hatta kurşunlanma tehlikesi atlatıyor Süleyman Nazif. Doğru. Efendim onun Hasta Çocuk Balıkçılar Nesrin Ramazan Sadakası adlı eserleri günlük hayatı yansıtmaktadır. Şimdi Hasta Çocuk Balıkçılar ve Nesrin kesinlikle sevgili arkadaşım Tevfik Fikret'e ait. Şimdi burada Tevfik Fikret'le Mehmet Akif Ersoy arasında gelgit yaşamamızın sebebi ne? Çünkü ikisi de manzume örnekleri vermiştir. Hani hasır, yemişçi, ihtiyar gibi deseydi o zaman Mehmet Akif Ersoy olurdu. Ya hocam bir şey soracağım. E Servet-i Fünun'da mı yer alıyor yani Mehmet Akif? Hayır efendim. O dönemde yaşamış ama bağımsız. Hem milli edebiyat bağımsızı, hem buranın bağımsızı, hem Fecr bağımsız yani hür general. Dolayısıyla hani e, D gözüküyor cevap. Mensur şiir türünün ilk Türk, e, Türk edebiyatı ilk örneğini verdiği kitaba Mensur şiirler adını vermişler. Ali Ziya Uşak değil. Doğru. Ve cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D. İşte bu. Servet-i Fünun şiiri ve Fecr-i Ati şiiri tespit ve soru on bir. Bu şiir içerik ve biçim bakımından değerlendirildiğinde aşağıdaki sanatçılardan hangisine ait olabilir? Tam ÖSYM tipi bir soru. E şimdi bir beyaz derse bir dumanlı uçuş eşini gayip eyleyen bir kuş gibi karlar geçen eyyamı nevbaharı arar. Ey kulubun sürudu şeydası, ey kebuterlerin neşideleri, o baharın bu işte ferdası kapladı bir derin sükuta yeri karlar ki amuşane dem bedem ağlar. Ey uçarken düşüp ölen kelebek, bir beyaz rişe-i cenahı melek gibi kar. İşte arkadaşım meşhur Elhan-ı Şita kimin de efendim? Cenab'ın hocam, harikasın Cenap Doktor Cenap yazmış bir karlı günde Elhan-ı Şita'yı ve dolayısıyla cevap ne? Edirne. Cevap E, işte bitti, harikayız. Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati şiiri tespit ve soru on iki. Aşağıdaki şiirlerden hangisi açıklaması yapılan terime örnektir diyor. Bir olayın şiirle anlatıldığı türe manzume denir. Türk Edebiyatı'nda manzumenin ilk örnekleri Servet-i Fünun döneminde verilmiştir. Promete diye bir şiir var Tevfik Fikret'in ama manzume değil. Yakazat-ı Leyliye Cenab-ı Şahabettin'e ait bir şiir. Ama manzume değil. Manzume neydi hocam? E, açıkladı ya efendim, yani bir olay anlatması gerekiyor. Hanı yağma. Ha, yiyin efendiler, yiyin, aksırınca tıksırınca çatlayıncaya kadar yiyin. Bu anı yağma sizin, bu bitmek tükenmek bilmeyen iştah sizin falan diyordu. Orada bir olay yok. Orada bir eleştiri var. Yani sosyal bir eleştiri var. Dolayısıyla anı yağma olmaz. Hani Tevfik Fikret'in ikinci dönemine denk gelen bir şiir bu. Firak-ı Irak. Hani Irak'ı kaybetmişiz. Dolayısıyla o derin üzüntüsünü Süleyman Nazif Firak-ı Irak'ta ortaya koymuş. Evet, geriye kalan aslında çocuk ve cevap Edirne. Cevap E, işte bitti, harikayız.